Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere Air yani hava kuvvetleri nasıl kullanılır anlatacağım. Öncelikle şurada gördüğünüz gibi Strategic Air Map Mode. F3 ile buna geçebiliyorsunuz. Şu şekilde. Buna geçtiğinizde size tüm uçaklarınızı gösteriyor. Buradan uçakları tıklayarak Airbase'lerde bu biliyorsunuz. Yani havalimanlarında hangi uçaklarınızın olduğunu görebiliyorsunuz. Burada sayıları var. Tüm uçaklarınızı görmek için şuradaki Air'a tıklayabilirsiniz. Bu bütün listeyi verir size. Buradan da görebiliyorsunuz. 304 tane CAS yani Close Air Support varmış. Nerelerde olduğunu gösteriyor. Mission'larını gösteriyor. Burada Fighter'lar, burada Naval Bomber'lar falan filan. Burada da Air için aldığınız tüm modifier'lar var. Mesela Ground Support'umuz %125'miş. Bunları birçok şekilde değiştirebiliyorsunuz. National Focus veya Advisor'larla ve özellikle Officer Corps'la. Şurada gördüğünüz gibi Air Force Command var. Burada Chief of Air Force atayabiliyorsunuz. Spirit of Air Force Command ve Spirit of Air Force. Bunlarla bunları değiştirebiliyorsunuz, bu modifier'ları. Aynı zamanda biliyorsunuz doktrinler var. Önce uçaklardan bahsedeyim size. Close Air Support. Ne işe yarar? Birçok komut için kullanılabiliyor. En çok kullanılacağınız şeyi söyleyeyim. Logistic Strike ve Close Air Support. Bu ikisini kullanacaksınız en çok Close Air Support'ta. Close Air Support düşman division'larına hasar veriyor ve savaşı daha kolayca kazanmanızı sağlıyor. Logistic Strike da lojistik için kullanılan train ve truck'lara hasar veriyor. Fighter, Air Superiority almak için ve Interception için kullanılıyor. Air Superiority ile hava hakimiyetini siz ele geçiriyorsunuz. Böylece bomberlarınız çok daha rahat çalışıyorlar. Aynı zamanda division'larınız Movement Speed bonusu kazanıyor. Düşman division'ları da Movement Speed debuff'ı alıyorlar. Interception, düşmanın bomberlarını düşürmek için kullanılıyor. Bomber'dan kastım Close Air Support'u dahil, stratejik bomber olabilir. Bunları düşürmek için Interception kullanılıyor. Tavsiyem şudur. Düşmanın daha fazla veya daha kaliteli rakip olabileceğiniz bir hava kuvvetiniz varsa Air Superiority, yok sizin hava kuvvetiniz daha güçsüzse Interception kullanmanızı tavsiye ederim. Naval Bomber isminden de anlaşılacağı üzere denizleri bombalamak için ve gemi batırmak için kullanılıyor ve çok etkililer. Kesinlikle kullanmanızı tavsiye ederim. Hatta birçok kişi "Best Navy is Naval Bomber" der. Gemilerden çok daha etkili çünkü Naval Bomber kullanmak. Heavy Fighter ile Fighter arasında şöyle bir fark var. Heavy Fighter'ı ya ülkenizin bir bonusu varsa Amerika gibi Ya da çok büyük alanlarda, yani çok uzak mesafelerde kullanacaksanız tavsiye ederim. Tactical Bomber aslında Strategic Bomber, Naval Bomber ve Close Air Support'un üçünün toplanıp üçe bölünmüş hali. Bütün görevleri yapabiliyor ama hiçbirini çok iyi yapamıyor. Ama genel olarak bütün görevlerde bunu kullanabiliyorsunuz. Eğer diyorsanız ki ben bütün görevlerde kullanmak istiyorum, tek bir uçak yapmak istiyorum, o zaman Tactical Bomber öneririm. Ama bunun yerine benim gibi sadece Close Air Support'la yapabilirsiniz. Çünkü genelde kara savaşında bunu çok kullanacaksınız. Sadece İngiltere'yi denizden fethederken Naval Strike gerekiyor. Onda da isterseniz Naval Bomber kullanabilirsiniz ama ihtiyacınız yok. Close Air Support da hasbelkader görevi başarılı bir şekilde gerçekleştirebiliyor. Stratejik Bomber'da diğer bomberlardan farklı olarak biraz detaylı bir görevi var. Haritada görmediğiniz şeylere saldırıyor aslında. Yani railway'lere, supply hub'lara, airport'lara, factory'lere, infrastructure, bu tarz şeylere saldırıyor bu. En çok İngiltere ve Amerika bunu kullanmayı sever. İsterseniz siz de kullanabilirsiniz tabii ama tek bir kullanımı var benim gözümde. O da Strategic Bomber kullandığınızda savaş puanı, yani War Participation olarak bir bombing diye bir şey var. Bombing'de 1000 puan almanız mümkün ve 1000 çok yüksek bir puan. Strategic Bomber kullanarak mesela çok küçük bir ülkesiniz diyelim. Albanya diyelim. Albanya ile demokratik oynadınız ve faşistlere karşı savaşıyorsunuz. Sadece Strategic Bomber yaparak ülkenizi kaybetseniz bile İtalya'ya veya herhangi bir ülkeye bomberları kullanarak savaşı eğer kazanırsanız çok güzel War Participation elde edebiliyorsunuz. %5 ve üzeri alabilirsiniz bu savaştan. Scout Plane'de ülkeden Intel kazanmak için, Intel'le ilgili başka bir video yapacağım zaten özel olarak. Intel kazanmak için bunu yapabilirsiniz ama hiç önermem. Bu çok kullanışlı değil. Bir de Jet Fighter'lar var. Jet Fighter'lar var ama bunlara genelde gelemiyoruz. Çünkü 45 yılına gelip Jet Engines'ı geliştirmiş olmanız lazım teknoloji olarak. Bunlara genelde gelinmiyor ama yapabiliyorsanız Fighter'ını tavsiye ederim. Diğerleri çok kullanışlı değil. Bu arada Strategic Bomber ile ilgili küçük bir bilgi. Eğer atom bombası atmak istiyorsanız mesela burada sizin yakınlarda bir Strategic Bomber'a ihtiyacınız var. Bir tane bile olması yeterli. Onu zaten kaybetmiyorsunuz. Atom bombası atmak için bir şart. Doktrinleri inceleyelim. Doktrinlerde kısaca şöyle aslında. Fighter'ı daha çok kullanıyorsanız ve Fighter'lara bonus istiyorsanız Strategic Destruction. Çünkü şurada Fighter'lara bir agility bonusu var. Agility en önemli şey Fighter'lardaki speed ve agility. Eğer Close Air Support kullanıyorsanız o zaman da Battlefield Support, yani ortadakini tavsiye ederim. Çünkü onda da şurada Close Air Support'lara %20 agility veriyor. Onun dışında da birçok bonus var. Ama genel olarak daha bol CAS kullanacağım, havayı zaten ben aldım diyorsanız Battlefield Support, havayı henüz almadım, almak istiyorum diyorsanız da Strategic Destruction. Oyunun başında direkt olarak büyük savaşlara girip fethetmek istiyorsanız Strategic Destruction yapmanızı tavsiye ederim.
İkisi de güzel. Eğer CAS daha çok, hani ülkeniz CAS'e daha yakınsa Battlefield Support, Fighter'lara daha yakınsa Strategic Destruction yapıp sizde halihazırda güçlü olanı çok daha güçlendirmek çok daha mantıklı. Uçakları nasıl kullanacağız? Herhangi bir Airbase'e tıklayıp şuradaki Add New Air Wing dediğinizde tüm uçakları zaten burada görebiliyor olacaksınız. Şuradan da uçaklarda kullanacağınız manpower'ı değiştirebiliyorsunuz. Burada ben şöyle yapmayı tercih ediyorum. Mesela Interwar Fighter. Burada bütün fighter'ları aldım. OK dedim. Sonrasında şuna tıklayıp maksimumunu 800 yapıyorum. Veya 400 veya 200. Ben 200-200'lü kullanmayı tercih ediyorum. Bu kullanımı kolaylığı açısından. Set limit dedikten sonra buna tıklayıp iki kere D, Diyarbakır'ın D'si tuşuna bastığınızda bunları bu şekilde Airwing'lere bölmüş oluyorsunuz. Şuradaki artıları tıklayarak da eğer varsa sizin ace'iniz, ace'leri bunlara ekleyebilirsiniz. Şu an ace'imiz yokmuş. Bunları da bu şekilde kullanabiliyorsunuz. Bunu aldım mesela, işte buraya gönderdim. Air Superiority Mission'la. Bunu işte English Channel'a gönderdim. Bunu falan filan. Bu şekilde çok rahat bir şekilde bölebiliyorsunuz. Bunları bitirdiniz diyelim. Sonra bomberları aldım. İşte 240 tane bomber'ım var. Bunu da 400 yaptım. Bunu da ikiye böldüm. Bunu da Close Air Support dedim, buraya gönderdim. Close Air Support'u aldım. Bunu 400 yaptım. İkiye böldüm. Bu şekilde gönderdim diyelim. Burada şunu da kullanabilirsiniz. Diyelim ki uğraşmak istemiyorsunuz. Uğraşmanızı tavsiye ederim ama. Diyelim ki şurada ordunuz var. Ve bu orduyla kullanmak istiyorsunuz bu Air Force'unuzu. Tüm uçaklarınızı tıklayıp buna sağ tıkladığınız zaman uçaklarınızı otomatik olarak buna atacaktır. Buradaki generale. Ve general nereye giderse, yani bu generalin division'ları hangi bölgedeyse bu uçaklar da o bölgelerde kullanılacaktır. Buradan seçmeniz gerekiyor hangi görevlerde kullanılacağını. Tamam, Air'i öğrendik ama nasıl kullanacağız? Ne yapmamız gerekiyor? Yapmanız gereken şu. Fighter ve CAS. Yapmanız gereken şey bu. Fighter ve CAS yapacaksınız. Bunları mümkün olduğu kadar güncel tutmaya çalışın ve mümkün olduğu kadar savaşlarda kullanmaya çalışın. Fighter'larınızdaki Agility, Close Air Support'taki Ground Attack. Bunları kullanıyorsunuz. Fighter'da Agility ve Speed, Close Air Support'ta da Ground Attack. Ek olarak şunu da söylemem gerekir. Reliability %80 normalde uçaklarda ve uçakları production'ını aldığınızda şu şekilde modifiye edebiliyorsunuz. Dikkatinizi çekmiştir. Weapons'ı veya engine artırdığınızda sizin reliability'niz düşüyor. Reliability hiç önemli değil. Özellikle uçaklarda. Diğer ekipmanlarda önemli olabilir ama uçaklarda hiç önemli değil. Reliability'den kaybettiğiniz uçak sayısı neredeyse sıfır. Çünkü normal zamanlarda reliability ile ilgili hiçbir şey yapmıyorsunuz. Uçaklar gitmiyor kendi kendine. Sadece savaş sırasında reliability'den dolayı kayıp yaşayabiliyorsunuz. Ama savaşta zaten uçaklar sürekli olarak düştüğünden dolayı reliability'den kaynaklı yaşadığınız kayıp çok az olacaktır. Bunu görmezden gelebilirsiniz. Önemli olan burada engine Sonrasında da isterseniz weapons'ı da geliştirebilirsiniz. Ama en önemli olan şey engine. Peki Close Air Support'ta nedir? Close Air Support'ta da tabii ki attack ve sonrasında da engine. Diyelim ki Scotland'da savaş var ve benim buraya fighter göndermem gerekiyor. Burada da benim fighter'larım var. Bu fighter'ları Scotland'a göndereceğim ama buradan yetişemiyorum. Şuraya göndersem peki yetişebiliyor muyum? Hala yetişemiyorum. Bir adım daha yaklaşıyorum. Bir adım daha yaklaştığım zaman erişebilir hale geldim. Bunu bu şekilde yapmanızı ben tavsiye etmem. Neden olduğuna gelirsek, uçaklarınız gönderdiğiniz bölgenin merkezine ne kadar yakın bir havalimanındaysa o kadar iyi çalışıyorlar. Yani İskoçya'da kuzeyinde de olsa güneyinde de olsa herhangi bir yerde İskoçya'da savaş varsa uçaklarınızı şu ortadaki, yani Lanark'taki havalimanına göndermeniz ideal olacaktır. Efficiency'leri en yüksek bu bölgede, bu havalimanında. Çünkü bölgenin merkezine en yakın yer burası. Yani bölgenin ne kadar merkezinde bir havalimanı seçerseniz uçaklarınız o kadar efektif çalışır. Özellikle fighter'lar. Peki Air yapmalı mıyım? Air yapmasak ne olur? Air yapmak zorunda değilsiniz. Air yapmazsanız yapmanız gereken şey anti-air. Division'larınızı şu şekilde değiştirmenizi öneririm. Normal division'ınız bu şekilde diyelim. Buraya bir tane support anti-air ekleyeceksiniz. Bu kadar. Bunu eklediğiniz zaman size piercing veriyor. Artı 9. Bu çok güzel bir şey. Bu oyunun başındaki çoğu tankı delmenizi sağlayacaktır. Küçük bir breakthrough. Buraya air attack veriyor size. 15.2 gayet yeterli. Birçok CAS'i düşürmenizi sağlayacaktır. Bu air attack sizin için önemli olan, 15.2 de gayet yeterli. Close air support'ları düşürecektir. Ama hiçbir zaman fighter düşüremeyeceksiniz bu air attack'la. Çünkü fighter'lar direkt olarak division'larla savaşmıyorlar. Fighter'lar sadece diğer uçaklarla savaşırlar. Türkiye ile bile ben air yapılması taraftarıyım. Air çok etkili. Air superiority'yi alabilirseniz çok etkili oluyor. Çünkü sizin division'larınıza buff'lar geliyor, sizin division'larınız hızlanıyor. Rakibe ekstradan damage vermeye başlıyorsunuz. Hem equipment damage'ı, hem supply damage'ı, hem de organization damage'ı ve onları da yavaşlatmış oluyorsunuz. Böylece encirclement'larınız da hızlanıyor. Verdiğiniz hasar da fazlalaşıyor. Manpower kayıpları fazlalaşıyor düşmanda. Dolayısıyla Fighter ve CAS kesinlikle öneriyorum. Aynı zamanda deniz savaşlarında da örneğin Almanya'sınız ve İngiltere'yi fethetmek istiyorsunuz veya tam tersi. Denizdeki kontrolü ele geçirmek için uçaklar gerçekten çok büyük bir önem arz ediyor. Bir de Port Strike var. Bunu da insanlar karıştırabiliyorlar. Port Strike yapacaksanız eğer portun olduğu karayı seçmeniz gerekiyor. Yani burada diyelim ki İngiltere'nin gemileri var. İşte Dover'da diyelim veya diyelim ki Almanya'nın gemilerini batırmak istiyorsunuz. Eğer şuradaki porta saldırmak istiyorsanız o zaman buraya göndermeniz gerekiyor.
Burada bir de Air Supply var. Bu birkaç patch öncesine kadar çok güçlüydü. İnsanlar hiçbir şekilde supply yapmayıp sadece birkaç transport plane yapıp onlarla supply gönderebiliyorlardı ve en sıkışık, en dar alanda bile %100 supply ulaşıyorlardı. Artık o kadar iyi değil bu. Bunu kullanmanızı önermem. Air'ın güçlü olduğu ülkelerden bahsedelim biraz da. Macaristan çok güçlü. Bunun sebebi de şu. Budapeşte'nin olduğu toprakta 192 alüminyum var. Ve uçak yapmanız için alüminyuma ihtiyacınız var. Aynı zamanda National Focus Tree'nin de buna uygun olması lazım. Ve Macaristan'da o da mevcut. Burada Air Doktrinlere küçük bir buff alıyor. Burada Air Force'lara yine Air Doktrinlere küçük bir buff alıyor. Sonrasında Indigenous Designs'la Air Resource Speed'e bir buff alıyor. Ve sonra hem Fighter'lara hem de CAS'lere çok güzel iki National Focus'u var. Dolayısıyla çok kısa bir sürede Macaristan'la CAS 3 ve Fighter 3 elde edebiliyorsunuz. Macaristan'la oynuyorsanız kesinlikle Air gitmenizi öneririm. Aynı zamanda petrolünüz bittiğinizde yanınızda direkt olarak petrol alabileceğiniz Romanya mevcut. Bununla beraber Almanya, Fransa, İngiltere, Sovyetler Birliği ve Amerika gibi endüstrisi çok güçlü olan ülkelerin hepsinin Air'e gitmesini öneririm. Ama yine de örneğin Bulgaristan'sınız ve Bulgaristan'da çok fazla resource yok. Şuradan göreceğiniz üzere. Bulgaristan bile olsanız kesinlikle öneriyorum Air'e gitmenizi. Air çok güçlü. Yani en iyi Division'ı değil, en iyi Air'ı yapmaya çalışın mümkün olduğu kadar. Division'ınız ne olursa olsun Air'ınız eğer güçlüyse savaşı kazanırsınız. Bahsetmek istediğim son bir şey var. Eğer Air kullanıyorsanız fuel'un bitmemesine önem gösterin ve uçakları bu şekilde bir havalimanında, mesela burada gördüğünüz gibi uçakları bu şekilde bir havalimanında kapasitenin üstünde kullanmayın. Bunu yaptığınızda çünkü efficiency'niz çok düşüyor ve yani bu 20 uçağı silmeniz daha hayırlıdır sizin için. O yüzden bunu bu şekilde kullanmayın. Kesinlikle bir kısmını şu şekilde ayırmayı tercih edin. Bugünlük bu kadar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.